Siz ne zaman kurtulacaksınız bu ruh halinden? Ay ne zaman <laughs> kurtulacaksınız bu ruh halinden? Yani şey gibi aynı. Allah korusun hani deriz ya, dünya yıkıldı bazen altında kaldım gibi, duvarlar üzerime geliyor. Duvarlarda konuşmuyor. Yani neden kendinizi bu kadar arabeske bağladınız acaba? Yani şey gibi böyle bir şeyleri tam düşünemiyorsunuz, bir şeyleri tam toparlayamıyorsunuz. Aynı şey gibi. Ya ben her şeyi yapabilirim derken bazen de benim hiçbir şey yapmaya gücüm yok deyip aynı son 3 aydır, 3 haftadır, yani bu 2025'te de olabilir bu. Mart'tan itibaren de olabilir. Bir anksiyete gibi sürekli böyle mesela el titremesi, sürekli bir şeker düşmesi gibi bir nefes alamıyorum, buz gibi ter içinde kalıyorum gibi birazcık hastalıklarla boğuşuyorsunuz. Çünkü zihniniz o kadar yorgun ki neyi nasıl yapacağınızı sürekli bir kaygı bozukluğu. Ama şimdi neden biliyor musun? O kadar çok şey üst üste gelmiş ki, o kadar çok şey üst üste gelmiş ki sürekli bir düşünce halindesiniz. Aynı kötü şeyler olacak, sıkıntılar yaşayacağız diyerek düşünüyorsunuz. Ve şey gibi biliyor musun? Bunlara neden olan kişiler o kadar sizi artık şuraya kadar getirmişler ki her an yani bir sıkıntı yaşayacağım moduyla görüyorsunuz kendinizi. Ama iki dağın arasında siz iki karar arasında gidip geliyorsunuz. Bir tarafınız şöyle, şu mod. Yani artık bir kararını ver, neyi nasıl yapacağını düzeltmelisin. Diğer tarafınız da aynı şey gibi. Acele etmeden bu kadar bekledim, yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim moduyla görüyorsunuz. Ama ben size şunu söylüyorum. Artık yaşanacak, yaşanılabilecek en sıkıntılı döngüyü atlatmışsınız. Şu an kollarınızı açıp bir şeyleri tam düzeltme zamanı, bir şeyleri tam toparlama zamanı. Çünkü adımlar size doğru atılıyor. Yalan söylemek, mesela kurt bakışınızla ilgili çoğuna yalan söylemek, ya iyi biriymiş gibi onu göstermeye çalışmışsınız. Ya da onun sıkıntılı şeylerini söylememişsiniz. Hani bazen insanda travma olur ya, daha çok kötülerler de bu sefer barış. Çünkü bir ayrıl bir barış, toksik bir ilişki halinde misiniz? 9 ay mı oldu? 9 hafta mı oldu? 9'lu bir vade mi oldu? Bununla aranıza sıkıntılar girer. Ama şunu söyleyeyim, bütün hayatınızda etkilemiş. Bunun hayatındaki üçüncü şahıslar etkisi. Bak şahıs demiyorum, şahıslar etkisi zaten o kadar ağır, o kadar kötü ki sizin zihninizi sürekli bulandırıyor. Yani yalanlarını yakalamaktan yorulmuşsunuz. Söz verip sözlerini tutmamasından yorulmuşsunuz. Mesela bir şey veriyor, siz diyorsunuz güvenmişsiniz. Şöyle oturuyorsunuz, onu dinliyorsunuz. Masal anlatır gibi anlatıyor. Ama masalmış sadece. Yani sadece masalmış. Gerçek olmayan şeyleri gerçekmiş gibi anlatmış. Ama bir kere ki işte aşık olmuşsunuz. Kalbiniz böyle pıtır pıtır onun için atsa da bununla aranızdaki süreç 2 hafta 2 ay içerisinde yeniden bir Konuşulacak, bazı şeyler dile gelecek, bazı şeyler çözüme geçilecek. Ya siz tam bir karar vereceksiniz ya da kestirip bazı şeyleri atacaksınız. Ama bu esnada sizin maddi olarak bakın avcunuzun içerisine bir pırlanta gibi böyle bir hani şans dönüm noktası gelir ya, onu kullanmayı bilin. Ama sağlık anlamında lütfen tüm değerlerinize baktırın. Bakın iyi değil, iyi hissetmiyorsunuz. Sürekli bir yoğun şu enseden başlayan, bakın bura benim sağım, sol. Yani gösteriyorum sol, <laughs> soldan başlayan çarpıntı gibi geliyor. Kalbinize ağrı gibi nüksediyor. Olan bir hastalığınız mı nüksetti? Ya da kaygılarınız mı? Çünkü diyorum ya, döneminiz çok sıkıntılı ama şunu diyeyim size. Gördüğünüz rüyalarda, yaptığınız şeylerde önemli bir şeyi göreceksiniz, elde edeceksiniz. Özellikle ne yapacaksanız artık gözyaşınızın dindiği, sizin için hayata tam tutunduğunuz, bir şeyleri tam düzelttiğiniz sürece geçeceksiniz. Kalbinizde sürekli böyle artık iyi şeylerin olacağını biliyorsunuz. Çünkü en kötüsünü arkanızda bırakmışsınız. Önceden zor gördüğünüz her şeyi kolaylıkla aştığınız bir sürece de hazır mısınız? Yani şunu söyleyeyim size, E, T, F harfinde birinden büyük bir müjde, büyük bir haber, büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Tavus kuşu böyle ki yelkenlerini bir aç, ha, yelken derken ay, kuyruklarını açmış. Kuyruklarını böyle açmış, artık rengarenk. Artık sizin de biraz ego yapın, güzelliğinizi ego yapın, başarınızı. Mesela eliniz deyince her şeyi hızlı hızlı yapmanızı, o kadar böyle sizin ama özgüveninizi ne kadar düşürmüşler. Bir konuşuyorlar böyle, kendinize olan özgüveninizi kaybetmişsiniz ama artık o günler bitmiş. Bakın resmen mezarlara böyle kendini insan hani bir tabutun içerisinde, bir mezarın içerisinde biri bana bir şey yaptı. Ay sürekli kalbimde bir sıkıntı var diyorsunuz ya. Gerçekten bunu direkt olarak yaşıyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim size. Evhanenize zamanında gelip gidenlerin evinizi bakın mutlaka mutlaka bol sirkeli sularla silin. Özellikle tüsselin ev hanenizin içinde bazen bir karanlık bir şey oluyor ama sizin olan duanız, aldığınız iyilikler, verdiğiniz sadakalar size var ya böyle şuradan izleyecek hayırlı yolları, yönleri açacak. Şimdi siz buna hazırsanız şöyle kalbinizde olan dilekleri de gerçekleştireceksiniz. Şunu yapınız sadece. Allah'ım ben bugünlere hazırım. Bunu rüyamda da görüyorum, olacağını biliyorum. Rüyalar artık hayırlarla size gerçeklikle geliyor. Hazır mısınız?